Sayın Yüksel.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Başkan insan haklarına gösterdiği saygı nedeniyle bugün 10 milletvekiline söz vereceğini söyledi. Fakat dün taleplerimizi duymazdan geldi. Dün insan haklarına saygı duymuyordu, bugün saygı duyuyor, yarın ne yapacağı meçhul. İşte AKP'nin dün ak dediğine bugün kara diyen yönetim anlayışını Yüce Meclise getirmiş bulunuyorsunuz. Sizi kutluyorum. Efendim, dün de 9 Aralık Dünya Yolsuzlukla Mücadele Günü'ydü. Türkiye'nin de taraf olduğu 178 ülkenin imzaladığı bu sözleşmenin altındaki imza umursamadan, hatta dinimizin insan olarak bize yüklediği kurallara uymadan, emirlere uymadan yolsuzluk konusunda 13 seneden beri AKP hükümetlerin tavrı ortadadır. Nitekim Uluslararası Şeffaflık Örgütü'nün sıralamasında 11 sıra birden düşmüş olmamız sadece yolsuzlukla mücadele sınıfta kalmış olmamızdan kaynaklanmıyor. Aynı zamanda demokrasi, düşünce özgürlüğü ile ilgili yanlışlardan kaynaklanıyor. Cumhuriyet tarihinin en büyük yolsuzluğu
Teşekkürler.